Vatandaşlarımızın vergi borçlarının yapılandırılmasına ilişkin kanunda ifade edilen tüm detaylar bugün en yetkili isimler tarafından sizlerle paylaşılacaktır.
Konuşması için teşekkür ediyorum. Sırada İskenderun.
Sayın Gelir İdaresi Daire Başkanı, yönetim ile vatandaş arasında bir barış ortamı yaratmak, vatandaşa ödeme kolaylığı sağlamak, ihtilafları sonlandırmak, firmaların bilançolarını gerçek duruma getirmelerini sağlamak, matrah ve vergi artışı yapma imkanı getirmek, Sosyal Güvenlik Kurumu, il özel idareleri, belediyeler gibi kurumlar ile vatandaş arasında ihtilafları azaltmak, idari para cezalarında indirime giderek ödeme kolaylığı sağlamak amacıyla çıkartılmış bir yasadır.
6736 sayılı yasa 19 Ağustos 2010 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Söz konusu kanun ile vergi ve diğer borçlara ödeme kolaylıkları, geçmiş dönemlere ilişkin matrah ve vergi artırımlarına yapan mükelleflerimize kolaylıklar, İşletmelerdeki emtia, makine, teçhizat, demirbaş kayıtlarının cezasız düzeltilmesi imkanı, kasa hesabı, ortaklara borçlar hesabının cezasız ve faizsiz düzeltilmesi, ihtilaf aşamasındaki borçların sulh yoluyla çözümlendirilmesi, yurt içi ve yurt dışındaki bazı varlıkların vergisiz ve ayrıcalıklı imkanlarla milli ekonomiye kazandırılması. Vergi Dairesi Başkanlığı olarak siz mükelleflerimizden başvuruda bulunacak mükelleflerimizin son güne kalmamasını istirham ediyorum.
Dolayısıyla 14 maddenin ilk 13 maddesi, ilk 11 maddesi yapılandırma, matrah artırımı, işletme kayıtlarının düzeltilmesi, varlık barışı ve buna bağlı olarak SGK'nın yapılandırma hükümlerini içeriyor. Bulunma gerekçemiz Vergi Dairesi ile mükellefler arasında ilişkilerinin bu kanunla nasıl düzenlendiğini açıklamak olacaktır. Dolayısıyla genellikle bütün kamu idarelerinin var olan kamu hukukundan olan alacakları yapılandırması öngörüldü. Ve burada esas kimlerin alacakları yapılandırılıyor diye baktığımızda temelde Maliye Bakanlığı, dolayısıyla Vergi Dairesi alacakları, bunun yanında Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yine ithalat ve ihracat bağlantılı olan alacaklarından kaynaklı olduğunu, Sosyal Güvenlik Kurumu ama mahalli idarelerden olan iki tane olup İl Özel İdaresi ve belediyelerin de alacaklarının yine yapılandırıldığını, malum Hatay bir Büyükşehir Belediyesi ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin olması nedeniyle İl Özel İdaresi'nin bulunmadığı bir yer olarak da hatırlatıcı bir bilgi vermiş olayım sizlerle.
Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın, Orman Genel Müdürlüğü, Bilim ve Sanayi Bakanlığı'nın kredi veriyorlar ve bu krediler kapsamında bunların yapılandırılmasının yine bu kanunla yapıldığını ve nihayetinde büyük meslek kuruluşları diye tanımlana gelen Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden Türkiye Esnaf Sanatlar Konfederasyonu'na ve TÜRMOB'dan Türkiye Barolar Birliği'ne kadar olan meslek kuruluşlarının kendi odalarından, odaların da meslek erbaplarından olacaklarının bu kanun kapsamında yapılandırıldığını ifade edeyim. Malum son zamanda da çokça dillendirilen TEDES uygulamaları bağlamında gündeme gelen ve cezasından seçim para cezalarından, nüfus para cezalarından, karayolları taşıma kanunundan, karayollarından, usulsüz geçişten yani köprü ve otoyoldan amiyane tabiriyle kaçak geçiş yapmaktan kaynak idari para cezalarının da yine yapılandırma kapsamında olduğunu ve RTÜK idari para cezasının da 6552 sayılı kanunda yer aldığı şekilde burada da yer aldığını belirtmeye gerek var. Büyükşehir Belediyesi dedik. 30 Mart 2014 tarihinde kuruldu diye biliyorum Hatay Büyükşehir Belediye'mizin. Dolayısıyla kendisinin ve diğer belediyelerin bazı alacakları da yine kanun kapsamında yapılandırılabileceği öngörüldü. Bunlara baktığımız zaman içme suyu, atık su, bunun yanında katı atık ücretleri, yol katılım payı, kanalizasyon katılım payı veya su katılım payı adı altında belediye gelirleri kanundan kaynaklı olan alacakların da yine kanun kapsamında yapılan da ödenmesi mümkün. Beyannameli diye varsayarsak süresinde beyan edilmek zorunda ki süresine tahakkuk etsin ve süresinin ödenmesi gerekir ki gecikme zammına muhatap olunmasın.